Merhaba sevgili gençler, ben Oğuz Hoca. Evet, bu videoda öğrencilerimle beraber bir çaprazlama sorusu yapacağız. Öncelikle bir sorumuza bakalım. Soruda ne demiş? Heterozigot kahverengi gözlü bir anne ile homozigot mavi gözlü bir babanın doğacak çocuklarının mavi gözlü olma ihtimalini soruyor. Şimdi burada ne yapacağız? Şu bilgi bizim için önemli. Kahverengi göz rengi mavi göz rengine baskın. Ne yapacağız? Önce karakterlerimizi harflendireceğiz. Baskın olan karakteri ne yapacaktık? Baş harfini alacaktık değil mi? Dolayısıyla burada baş harfi K ile başladığı için ne diyeceğiz? Burada büyük K harfine ne diyeceğiz? Kahverengi göz değil mi?
Evet.
Evet. Mavi göze ne diyeceğiz o zaman?
Küçük K.
Küçük K diyeceğiz. Bunu yaptıktan sonra ikinci aşamamız neydi? Burada anne ve babayı ne yapmamız lazım? Tanımlamamız lazım değil mi? Yani genotip olarak bir yapısını çizmemiz lazım. Yazmamız lazım daha doğrusu. Heterozigot kahverengi dediği zaman nasıl yazacağız harf olarak?
K.
Hangi K mı? Büyük K, küçük K nasıl yani?
Büyük K. Büyük K.
Heterozigot dediği zaman bu neydi? İki farklı bir baskın bir çekinik var demekti. O zaman buraya yazdık. Büyük K, küçük K. Çaprazlama işaretini koyduk. İkinci olarak babanınkine baktığımızda homozigot mavi gözlüymüş. Homozigot ne demekti? İkisinin de aynı. Şimdi mavi göz neydi? Küçük K. O zaman burada küçük K, küçük K şeklinde yazacağız. Şimdi ikinci aşamamıza geçtik. Ne yapacağız? Bunları eşleştireceğiz. Sorudan birinci karakterle sağdan birinci karakteri eşleştirdim. Ne geliyor buradan?
Büyük K. Küçük K.
Her zaman ne yapıyorduk? Baskın karakteri başa yazmak zorundaydık. O zaman büyük K, küçük K. Sonra ne yapacağım? İkinci karakteri de sağdan eşleştireceğim. Şu şekilde. Ne gelecek?
Büyük K. Küçük K.
Evet, bunu yaptım. Şimdi soldaki birinci karakterin sağdan eşleşmediği kimse kalmadı. İkinci karaktere geçtim soldan. Sağdan birinciyle eşleştiriyorum. Ne geldi buradan?
Küçük K.
Küçük K, küçük K geldi. Sonra ikinci de eşleştireceğim tekrardan.
K. Küçük K.
Şimdi buradan ne yapacağım öncelikle? Genotip oranını bulacaktım. Burada genotip oranına baktığım zaman şuraya yazalım. Ne çıktı? Büyük K küçük K'dan kaç tane var? 2. O zaman %50 diyeceğiz. Büyük K küçük K değil mi? Küçük K küçük K'dan kaç tane? %50 değil mi? O zaman burada küçük K küçük K diyeceğiz. Zaten büyük K büyük K yok. O zaman %0 o. Genotipini bulduk. Bir de fenotipini bulmak lazım. Fenotipi bulurken ne yapacaktık? Fenotip demek dış görünüş demek. Peki kim baskındı? Kahverengi göz. Burada bir tane kahverengi göz geni olduğu için her zaman ne olacak? Bu kahverengi gözlü olması lazım. Burada da aynı şekilde değil mi? Kahverengi göz. Başka var mı büyük K olan karakter?
Yok.
Yok. O zaman diyeceğiz ki fenotip oranında %50 ne?
Kahverengi.
Kahverengi göz.
Peki buraya baktık. Bunlar ne olacak?
%50.
Bunlar da mavi göz olduğu için
%50, %50. %50 mavi göz.
%50 mavi göz diyeceğiz. Peki bu şekilde yaptık. Bir de bunu görsel halde yapmaya çalışalım isterseniz. Burada sizin için bir düzenek hazırladım. Şimdi öncelikle burada bakın büyük A ile gösterdiğim baskın karakterler var. Burada da küçük A ile gösterdiğim çekinik karakterler. Ne yaparım? Buradaki gibi aynen hani birazcık daha görsel hale getirmeye çalışarım. İlk olarak anneye baktığımızda heterozigot kahverengi ne yapacaktık? Büyük K, küçük K. Şimdi ne demiştik? Bazı genlerde sıkıntı oluyordu. Mesela büyük U'yu küçük U'ya kullandığımız zaman mesela bezelyede uzun boy geni kısa boy genine baskındı. Ama ben U harfini yazarken sınav sırasında hata yapabilirim. O yüzden ne dedik? Bunun yerine A harfini kullanırsak hata yapma payımız düşer sınav esnasında. Peki o zaman burada baskın karakteri büyük A, çekiniğe de küçük A harfini kullanacağız. Annemize baktık, büyük A küçük A'ydı. Şu şekilde koydum. Babaya baktığımda homozigot mavi gözlü. Yani ne yapacağız? İki tane küçük A almamız gerekiyor. Şu şekilde aldık. Bunları kenara dizerim. Şimdi çaprazlamamızı aynen yaparım bak. Ne yapmıştım? İyi izleyin burayı. İlk olarak soldan birinci ile sağdan birinciyi çaprazlayacaktım. Bunu nasıl yapacağım? Bak soldan birinci ve sağdan birinciyi aynı bardağa dolduruyorum. Önce bunu doldurdum. Gıda boyası renklendirdim. Su var burada. Bunu yaptım. Bununla işim bitti. Şimdi devam ediyorum. Bununla sağdakini eşleştirmem lazım değil mi? Bu eşleşmedi. Tekrar buradan aldım bunu. Aynı şekilde eşleştirdim. Artık bunun eşleşmediği kimse kalmadı. Şimdi kime geçtik? Buraya. Buradan bak soldan ikinci ile sağdan birinciyi aldım. Bunları eşleştireceğim. Buraya koydum. Bunu da bu şekilde ekledim. Bununla işim bitti. Şimdi ne oldu? Soldan ikinci ile sağdan ikinci eşleştireceğim. Yine buradan aldım. Bakın ne oldu şu an? Aynen şurada gördüğümüz gibi bir tabloyla karşılaştık. Burada büyük A yani kahverengi göz baskın olduğu için ne oldu bak ilk iki çaprazlamamda ne yaptı? Yeşil renk verdi. Yani onun dediği oldu. Baskın olduğu için onun sözü geçti. Ama bu sağdaki iki çaprazlama yani şuradaki olduğu gibi buradakilerde ne oldu? Baskın karakter olmadığı için etkisini gösteremedi ve bu sefer çekinik genin özelliği açığa çıktı. Yani bu şekilde de görsel hale getirmiş olduk. Burada bu tür sorularda neye dikkat edeceğiz? Öncelikle kim baskın, kim çekinik onu belirleyeceğiz. Sonra bize verilen ata bireylerin genotip yapısını çizdikten sonra çaprazlayıp eşleştireceğiz. Ona göre de buradan oranları bulacağız. Evet, videomuzu burada o zaman sonlandırıyoruz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.